Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana pek çok arkadaşın sorduğu ve eminim ki yeni mezun olanların ya da hala okuyanların ya da hatta sektörün içinde olanların bile aklında olan bazı soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Videonun özetini söyleyecek olursam da bu sektör nereye gidiyor, <laughs> ne yapacağız, AI gelişmeleri üzerine nasıl bir yol izlemeliyiz? Bunun üzerine bir video olacak arkadaşlar. Evet, öncelikle bana gelen soruların bir özetini aktarmak istiyorum size. İşte şu an okuyorum, henüz işte üniversitedeyim. Ne yapmam gerekiyor? Bu sektöre devam etmeli miyim, okumalı mıyım? Ya da yeni mezun oldum, işte nasıl iş bulabilirim? Ya da işte zaten çalışıyordum, yurt dışında nasıl iş bulabilirim? Ya da başka bir sektördeyim, aslında yakın bir sektördeyim, bu sektöre geçmek istiyorum. Nereden başlamalıyım, ne tarafa gitmeliyim gibi sorular. Hepsini cevaplandırmaya çalışacağım. Ama tek tek soruları cevaplandırmak yerine bir özet geçeceğim ve eminim hepsinin cevabını da bu özetin içerisinde bulabileceksiniz umarım. Evet, şimdi önce birkaç gerçekten bahsetmek istiyorum. Ne yazık ki sektör şu an daralıyor gibi gözüküyor. Yani şöyle, aslında pandemi döneminde çok fazla yükselişe geçen bu sektörün daralması zaten beklenen bir şeydi. Bunun üzerine bir de AI gelince, bu gelişmeler olunca sektör bir tık daha daralmaya başladı. Evet, ilk gerçeğimiz bu. Bunu bir cebe koyalım. İkinci gerçeğimiz aslında bunun üzerine inşa ediliyor. Junior seviyesindeki, yani giriş seviyesindeki iş ilanları azalıyor. Bu da yine eğer araştırırsanız iş ilanlarının azaldığını görebilirsiniz. Bu da tabii ki doğal olarak bir korkuya sebep olabiliyor okuyan arkadaşlar için ya da yeni mezun olan arkadaşlar için. Bu çok doğal bir tepki çünkü gerçekten iş ilanları azalıyor junior level pozisyonları için. Evet, bu da ikinci gerçeğimiz. Üçüncü gerçeğimiz de hali hazırda sektörün içinde olan insanlar için de aslında AI bir takım etkilere sahip. Ama en minimal bu olduğu için ona çok fazla değinmeyeceğim. Hatta bununla ilgili zaten bir videom var. Bunu da şuraya bir yere ekliyorum. Onu da izleyebilirsiniz. AI'nin etkileri hakkında, spesifik olarak o konuda. O yüzden bu videoda aslında ben yeni işte mezun olacak arkadaşlar için ya da sektör değiştiren, iş arayan, okuyan arkadaşlar için daha çok bu konulara odaklanacağım. Evet. Peki böyle gerçekler varsa, yani eğer işte sektör daralıyorsa, eğer giriş level pozisyonları azaltıyorsa neden hala bu sektörü seçelim ya da ne yapalım? Hani sektörü zaten seçmiştim, okuyordum, mezun oldum. Şu an ne yapacağım diyorsanız yapabileceğiniz birkaç şey tabii ki de var. Öncelikle bu sektörde biraz tutkulu, hevesli olmak gerekiyor. Bu da sektörün bir diğer gerçeği. Çünkü öğrenmeniz gereken çok fazla şey var ve bu sürekli artıyor. Yani bu sektör bir kere öğrendim, oturdum gibi bir sektör değil. O yüzden gerçekten öğrenmeye açık bir birey olmanız gerekiyor bu sektörü tercih ediyorsanız. Şimdi bu AI ile birlikte de bu öğrenmenin hızı da arttı. Yani daha çok çabalamanız gerekiyor ne yazık ki. Burada yapmanız gereken şeyler, eğer junior level pozisyonlar azalıyorsa bu ne demektir? Aslında sizin junior level'da kalmamanız gerekiyor. Ne yazık ki yeni mezun olsanız da ya da staj arıyor da olabilirsiniz, öğrenci de olabilirsiniz. Kendinizi artık neredeyse bir mid pozisyon level'ına getirebiliyor olmanız lazım.
Peki bu ne demek? Yani sektör tecrübesi olmadan, daha işe bile girmeden mid level olunur mu? Tabii ki de normal şartlarda olunmaz. Yani tam demek istediğimde işe girmeden her şeyi öğrenin, her şeyi müthiş bir şekilde yapın değil. Ancak biraz daha aslında normalde junior level'dan beklenenden bir tık daha üstüne çıkmanız gerekiyor. Burada tek bir cümle söyleyeceğim aslında özetlemek için. AI'ın ortaya koyduğundan daha fazla bir değer üretmeniz gerekiyor. Yani sizin bir katkı payınız olması gerekiyor AI'nin üstünde. Çünkü AI işte belli bir seviyedeki taskları yaptırabiliyoruz zaten. Repetitive taskları, bazı backend tasklarını, işte testing vesaire. Bunları AI belli bir seviyede yapabilecek duruma geldi. Muhtemelen giderek bu yıllar içerisinde de artacak. O zaman sizin bunun üstünde bir value, bir değer getiriyor olmanız lazım. Bu da ne olabilir? İşte üniversitede öğrendiğiniz derslerin dışında ki zaten normalde de aslında bu hani yapılması gereken bir şeydi belli bir level'a kadar. İşte gerçek dünyadaki sorunları çözecek, problem becerinizin olduğunu, problem çözme becerinizin olduğunu gösteren ufak tefek projeler yapmak, işte open source şeylere katkıda bulunmak gibi şeyler, bir portfolyo oluşturmak. Ben bunu her zaman zaten bana soran arkadaşlara söylüyorum. Bir portfolyonuz olsun. Yani GitHub'da olabilir, işte open source projelere katkı sağlamak olabilir. İşte sizin aslında sadece işte database'e bağlanıp oradan bir isteği getirdiğinizi gösteren bir proje değil de gerçekten bir atıyorum bir sorun var, ona çözüm üretebildiğinizi gösteren daha böyle design yaptığınız seviyedeki projelerinizin olması lazım. Bu noktada işte sistem design öğrenmek geliyor. Bundan da bahsedeceğim biraz. Sistem design nedir aslında? Software development nedir diyeyim en basitinden. Software development aslında yani bir işe isteğiniz var. Ortada bir problem var. Bir şey çözmek istiyorsunuz. Ona yönelik bir yazılım yapıyorsunuz, değil mi? Aslında temelinde budur. Sizin burada sahip olmanız gereken beceriler bir software developer olarak, software engineer olarak sorun çözme kabiliyeti, bu en önemlisi. O sorunu çözecek sistemi dizayn edebilmem. Baştan sona bir sistemi dizayn edebilecek bir birikiminiz olması gerekiyor. Yani bunu az çok yani yeni mezun olsanız da öğrenci olsanız da tabii ki de biraz başta yabancı, daha zor gelebilir. Ama yaptıkça, okudukça öğrenilebilecek bir şey. Bir sistemi baştan sona dizayn etmek, neler gerekiyor? Burada işte hangi komponentleri birbirine bağlamalıyım gibi şeyleri aslında conceptual olarak da birazcık öğrenmeniz gerekiyor. Onun dışında biraz daha işin business tarafına, ürün tarafına da hakim olmak gerekebiliyor. Normalde bunlar işte seniorlerden, midlerden beklenen şeylerdir. Ama sektörün ben hani geldiği veya geleceği noktada bunların birazcık da artık mezun olurken de ufak ufak bilmeniz gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani bir işe girdiğinizde sadece okey bana bir task geliyor, o işi yapıyorum gibi değil de yani sadece Yazılım tarafıyla ilgilenmek değil de bir tık ürün tarafıyla da ilgilenmek, daha böyle ürünü anlamak aslında bu sizin yapacağınız software design'ı da etkiliyor çünkü. Evet, bunlara ek olarak bir de iletişim becerileri diyebilirim. İletişim becerileri her zaman önemli tabii ki de. Ama artık şimdi çok basit taskları AI'ye yaptırdığımız bir dünya hayal edelim. Daha kompleks konularda anlaşabilmek için, AI ile de konuşabilmek için aslında ya da insanlarla da konuşabilmek için, işte bu derdinizi, bu problem çözmeyi aktarabilmek için iletişiminizin iyi olması gerekiyor. O yüzden iletişim becerisi, dil, mesela yurt dışında iş bulmak hakkında da sürekli soru geliyor. Burada da sizin yine iletişim beceriniz, dil bilginiz önemli oluyor. Yani bu alanlarda kendinize yatırım yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu konuyu geçiyorum. Yeni mezun arkadaşlar için ya da işte okuyan arkadaşlar için nasıl bir öğrenme yolu çizmeleri gerektiği hakkında umarım bilgilendirici olmuştur. Tekrar bir özet geçmek gerekecek olursa sizin AI'nin üzerinde bir değer katmanız gerekiyor. Bir tık daha üst seviye konulara artık aşağı yukarı hakim olmaya başlamanız gerekiyor arkadaşlar. İkinci konumuza geliyorum. Bu da hangi alanlara yönelelim? Evet, mesela ben kendim bir full stack web developer'ım. Açıkçası şu an okuyan bir arkadaş için ya da sektöre yeni atılan bir arkadaş için bunu önerir miyim bilmiyorum. Ben böyle birkaç yeni alandan bahsedeceğim. Böyle daha garantici ilerlemek isteyen arkadaşlar varsa. Biraz belki klişe de olabilir ama işte AI engineering, işte data science, veri bilimi. Gerçekten arkadaşlar bunlar hani laf olsun diye de sürekli konuşulan şeyler değil. Çünkü biraz sektör oraya koyuyor. O alanda şu anda ihtiyaçlar artıyor. Sektörün odak noktası olduğu için o alandaki iş ilanları da artıyor. Buna da bakabilirsiniz zaten. Hem maaş açısından da, bu da çünkü önemli bir nokta. Hem de iş imkanı açısından da işte data tarafında, ML Ops, işte AI Engineering vesaire taraflarında sektörün o taraflarına kayılabilir bence. Ya da bir diğer alan yine mesela Almanya'da da ilanlar görünüyor bu alanda. Siber güvenlik alanı. Bu alanda da gerçekten ilerlenebilir diye düşünüyorum. Yani şu an hangi alanı seçeyim, yeni mezun oldum ya da okuldayım artık işte böyle bir şeyde uzmanlaşmak istiyorum diyorsanız ya da kariyerinizin başında da olabilirsiniz, ortasında da olabilirsiniz. Belki ben de şu an mesela başka bir alana geçip uzmanlaşabilirim. Bu alanlar bence potansiyel vaat ediyor. Yani sadece bu alanlar mı? Tabii ki de değil. Hala mesela web alanında da iş ilanları var. İşte DevOps'ta da var. İşte Embedded'da da var. Tabii ki de diğer iş alanları da hala hani ölmedi. Ama hani başka alanlarda neler var, nelere yoğunlaşabiliriz diye diyorsanız bunları da sayabilirim arkadaşlar. Ama bunlar tabii ki de genelde yüksek öğretim gerekiyor. Yani master, doktora vesaire gerekebiliyor özellikle machine learning tarafında.
Bunu da söylemiş olayım. Evet, bu konuştuklarımızı bir toparlayacak olursak ve aslında nasıl iş bulunur noktasındaki soruyu cevaplayacak olursam da, evet, aslında bahsettiğim şeyler arkadaşlar, ne yapacağız? Sektöre ayak uyduracağız. AI tool'larını kullanacağız. Sadece kod yazmak değil artık. Daha böyle bir büyük resme bakacağız diyeyim. Sistemi anlamaya çalışacağız, business'ı anlamaya çalışacağız. Bu alanlarda da kendimizi geliştirmeye çalışacağız ve eğer öğrenciyseniz, sektörde yeniyseniz bir portfolyo oluşturmanız gerekecek. Burada sizin bu bahsettiğim skill'lerinizi, onun üstüne soft skill'leri, iletişim becerileri vesaire ekleyerek güzel bir portfolyo oluşturacağız kendimize. Eğer kariyerinizin başındaysanız, hala okuyorsanız, okumaya devam edecekseniz bu bahsettiğim emerging, yani böyle yeni çıkan alanlara hedefleyebilirsiniz. Oralara yoğunlaşabilirsiniz. AI alanlarına, siber güvenlik alanı, işte DevOps vesaire bu alanlara yoğunlaşabilirsiniz. Daha çok şansınızı arttırmak için. Evet, bunların hepsinin dışında aslında bir de network konusu var. Çevre de önemli arkadaşlar. Sektörde bir network ağının içerisine girmek. Çünkü tanıdık gerçeği aslında her yerde var. Bu sadece bu sektör değil, tüm sektörlerde de olan bir şey. O da aslında iş bulmanın bir diğer tarafı. Yani bunu da tabii ki de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Onun dışında bir de yurt dışında iş bulmakla alakalı çok soru geliyor. Ama orada bence çok farklı bir şey yok. Hani ufak birkaç tüyo vermek gerekirse iş ilanlarına ilk başvuran olmaya çalışın. Hani belki alarm kurabilirsiniz. Ya da işte o şirketlerde çalışan insanlara tanıdığınız varsa referans istemek olabilir. Bu çok işe yarıyor. Ya da bazen şöyle taktikler de uygulanabiliyor. İşte iş ilanını açan kişiye mesaj atmak gibi. Bazen ısrarcı olmak gerçekten işe yarayabiliyor. Ben çünkü bunun örneklerini de gördüm. İşte bir işe başvurduktan sonra sizin follow up etmeniz gerekiyor. Takip etmeniz gerekiyor süreci bazen. Hani hemen pes etmemeniz de gerekiyor. Mesela süreç içerisinde dönüş almadığınızda vesaire bazen hani kendinize hatırlatmak olabilir. Ne konularda eksik kaldığınızı sormak olabilir. Kendi gelişiminiz için bunlar önemli. Ve tabii ki dil de önemli. İngilizcenizin belli bir seviyede olması gerekiyor. Kimse size gelip hani dil belgesi istemiyor ama zaten mülakatta anlaşılıyor hangi seviyede konuştuğunuz. Almanya üzerinde Almanca da gerekebilir bazı işler için ama İngilizce'de de çok rahat iş bulunuyor Almanya'da, Hollanda'da, İngiltere'de zaten İngilizce. Yani aşağı yukarı bu şekilde yurt dışı içinde özel çok spesifik bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki de genelde şu var. Yurt dışında biraz daha böyle mid level, artık senior roller daha çok oluyor. Eğer yeni mezunsanız çok büyük firmaların bazen işte yeni mezun rolleri oluyor. Onları takip edebilirsiniz. Genelde atıyorum 4. sınıftaysanız böyle Şubat, Mart gibi açılır o roller. Hemen mezun olduğunuzda çalışmak için. Onları takip edebilirsiniz. Onun dışında bir tık daha kendinizi geliştirdikten sonra başvurmanız daha mantıklı olabilir. Çünkü yani junior seviyede roller gerçekten zaten sektörün durumundan dolayı da az ve yurt dışında da sizi hani buraya sponsor olup getirmeleri gerektiği için Bir tık daha az şansınız var diyeyim yani entry level job'lar için. O yüzden biraz daha mid senior level job'lar yurt dışında daha kolay bulunabilir. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Sorularınıza cevaplamaya çalıştım kendimce, bildiklerimce. Başka sorularınız varsa da yorumlara bekliyorum. Orada tartışabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.